Ay canım benim, ellerine sağlık. Ne kadar güzel görünüyor. Oha sıcak ha.
Afiyet olsun.
<laughs> Şifa olsun, sağ ol canım benim.
Dikkat edin.
Bakayım.
Amin. Afiyet olsun.
Hı, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Hı. <clears throat> Ha, bu arada şey, <clears throat> Ferman'dan haber var.
Neredeymiş Ferman?
Efsaneyle konuştum. Kızmayın ama Kıbrıs'taymış.
Ne iş varmış Kıbrıs'ta? Ya delirdi mi bu çocuk?
Acil bakın. Nasıl olmuşum? Bunu giyeyim diyorum.
Aa, koskoca kadın hediye paketi gibi olmuş.
Ee, bu şey elbisesi gibi yani daha çok nikah elbisesi gibi olmuş. Aha yaşa.
Olmamış mı?
Yarın nikah dairesine gitmeyeceksen olmamış.
Gideriz belki. Belki kalan kısacık hayatını dolu dolu yaşamak istiyordur. Şişt! Bak bakayım nasıl olmuşum erkek gözüyle.
Tövbe estağfurullah. Ben de anlarım Fatma Hanım.
Sen bana Fatoş de.
Abla helal. Abla helal. Helal. Hadi hadi biz şey yapalım. Ee, gidelim mi artık? Yukarı salona gidelim. İnsanların işi gücü var. Hadi. Aa.
Sen kal. İşimiz var seninle. Sen bana tüyo vereceksin.
Ne diyorsun?
Adamla ilgili.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.